Arkadaşlar bugün başkanlık seçimi var. Balkabağı babayla ben.
Dostum seni yeneceğim.
Bak sen herkesi kandırırsan ben, ben seni biliyorum.
Aa, ben kazanacağım bu başkanlık şeyini ben
Nah.
kazanacağım. Şarkı söyleyeyim mi?
Söyleme, çok kötü söylersin sen.
Evet. Oy seçimlere başladı.
Bana ver, bana ver Bura. Bak sana bir sana şey e, pizzacı fabrikacısı açacağım. Sana atıyorum. Bak.
Bak bak bana ben sen sana en istediğin pizza arabayı
Açacağım. Ben sana veriyorum. Ben sana veriyorum. Balkabağı baba insanlığı kaldırıp böyle kandırıp şey yapamazsın.
Hey bak bana ben sana en istediğin arabayı alacağım. Beni hiçbir şekilde
Beni, beni hiçbir şekilde kandıramazsın. Ben Ömer Eke benim oyum. Beni kandıramazsın. Yo yo. Ne oldu bu da kapak olsun.
Söz verdim kendime ağlamak yok diye. Bak eğer bana verirsen sana bu, sana bir milyon dolar vereceğim. Hmm, sana verebilirim. Bak bana ver.
Ay aşk. Ay. Tabii ki de sana veriyorum aşkım.
Adamsın lan.
Ay ben kızım ama.
Babacığım ben de sana vereceğim. Aferin oğlum, aferin. Sana araba alacağım. Baba gerek yok.
Evet sayın seyirciler. Balkabağı Baba yüz oya ulaştı. Ömer Eke elli oyda, bakalım neler yapacak. iki yüz oyda biter. Ben turist. Ben turist. Ömer Eke oyu. Oy oy I am turist turist. Oy oy I find hello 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 my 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 big big flower my my hello goodbye goodbye. Ömer Eke üç yüz doksan dokuz, Balkabağı Babası üç yüz doksan sekiz neler olacak? Eski dostunum always beni hatırladın. Aa dostum, oyumu sana vereceğim. Başkan Ömer Eke oldu. Başkan ben oldum arkadaşlar. Ne oldu Balkabağı Baba? Mutlu. Evet arkadaşlar, benim için videonun da sonuna. Hoşçakalın ve bay bay.